Hazır mısınız değerli Porsuk Oyunda takipçileri? Herkese merhaba arkadaşlar, Porsuk Oyunda hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi Barry'nin araba hapishanesinden kaçacağız. Görmüş olduğunuz gibi sağ tarafta Barry abinin arabası, sol tarafta da <laughs> Porsuk Oyunda benim arabam. <laughs> Bakalım kolay modda. Hayır, yanlış giydim galiba. Burada sorun olan şey sağ taraftaki first person. Ben first person sevmiyorum. Porsuk'u dışarıdan göremediğim zaman işler yolunda gitmiyor benim için. Ben motive olamıyorum kardeşim. Bunu tıkladık ya. Bunu da tıklayacağız. Ondan sonra basacağız. İşte bu. Şimdi Porsuk Ben şampuan olaraktan bu hapishaneden kaçmayı başarabilecek miyiz göreceğiz. Ya Allah bismillah diyerekten yola çıkalım ama bunlar için sizin like'ınıza ihtiyacım var. Lazerlerin arasında şu porsukcağıza bir yardım edin arkadaşlar. Şöyle bir videoyu likelayın size zahmet. Abone olmadıysanız da bir abone olsanız Porsuk'a, Porsuk'un abone sayısını şöyle bir on bine çıkartalım artık ya. iki binde kaldı. Şimdi araba biri. <laughs> Barry abi ne yapıyorsun? Dans mı ediyorsun? Biri biri ingorihi atalangi. Biri biri ingorihi atalangi. Oğlum ne güzel dans ediyor la. <laughs> Mahkum hücreleri. Değil mi? Oha! Oha oğlum ne biçim hapishane lan burası? Yemin ederim beklediğimden çok daha iyi çıktı. Oğlum bu arabayla ne yapıyor lan? Binsem gidebilir miyim ki? Neyse ben gidiyorum. Ben yola katırlarla devam ediyorum herhalde. Barry abi yanına oturabilir miyim? Oğlum bura niye böyle lan? Roket atarı mı alacağız? Aldım roket atarı. Aha. Barry abiyle yarışacağız. Allah'ım sen beni koru yarabbim. Barry abinin arabasını solayabilecek miyim? Nereye gidiyoruz lan biz? <laughs> Barry abi. Oha oğlum çok acayip lan. Adamı arabasıyla beraber roket atarla vuruyorum. Oğlum hangi insanlar sar? Ben de az değilim ha. Aa, araba mı şey yapıyor? Abi sen de az değilsin. Aa, al sana roket. Biri biri igori iki. Roket hadi. Ateş iste oğlum. Aha, arabası patlıyor galiba. Tövbe estağfurullah. Porsuk'cum düzgün at. Az kaldı. Hadi oğlum porsuk. Hadi oğlum porsuk. Hadi oğlum porsuk. Porsuk mu yap? Lan oğlum arabamızı tostu değil. Oğlum ben kaç dünya kadar para verdim ona. Bir milyon lira para verdim kardeşim ya. Arabam cızıyorsun ya. Sonra değerini düşüreceksin. Ne oldu? Ne oldu? Ben yendim galiba. Yolun sonu görünüyor diyor Porsuk ben şampuan. Oğlum ben hapishaneden kaçacaktım, bildiğin araba yarışına girdim. <laughs> Olsun güzeldi. İlerleyelim bakalım neler. Free Game Pass diye. Ne demekmiş Free Game Pass? Overlay eklersek bize Game Pass mi veriyormuş? Oluyor. Ana bir abi. İyi misin? İyi misin Allah'ım? Barry abinin arabası patladı. Yani neden patladı acaba? Roket attığım için olabilir mi? Barry abi iyi misin? Oğlum adam mort çekiyor. Ben şaka yapmıştım. Ben sana elma atacak zannetmiştim. Lan bu kim? Beni tutuklamaya geliyorlar. Oğlum tutuklamayın ya. Araba kendisi patladı kardeşim. Hava sıcak zaten. kırk beş derece sıcağı görünce motor, arabanın motoru dayanamadı. Adam hastaneye götüreceklerine benim gibi adamın peşine düştüler ya. Allah Allah, ne istiyorsunuz oğlum siz benden? Ben bir şey yapmadım ki ya. Roket kendi kendine ateş etti. <laughs> Neyse çaktırmayın arkadaşlar yani. Tutup da bu yaşta yani daha üç yaşında hapse mi gireyim ben yani porçak olaraktan? Şimdi çok anormal bir yere geldim. Oğlum hakikaten de ya şimdiye kadar oynadığım en güzel bir oyunu. Bu yemin ediyorum bak hiç şaka yapmıyorum. Şimdiye kadar oynadığım en güzel polis abi oyunu. Vallahi bak bak Barry oyunu. Çok güzel. Çok hoşuma gitti.
Güzel. Devam edelim. Adamlar farklı bir tema yapmışlar. Baya baya araba yarışı falan düzenlemişler. Uğraşmışlar ya. Helal olsun. Hoşuma gitti. Şimdi buralar klasik yerler. Buraları adımız gibi biliyoruz artık. Sıkıntı yok. Bu ne la böyle? Oha, lazere bak la. Adımız gibi bilmiyormuşuz demek ki. Çok iyi. Buradaki toptan da kurtulduk mu? Bismillahirrahmanirrahim. Şurada bekleyeyim ben ya, garanti olsun. Şurada bekleyeyim, şöyle duvara yapışayım kertenkele gibi. Ha. Burnunu da yapar çocuğum kertenkele gibi direkt gitsem olmaz mı lan? Soldan yetişemez miyim? Bence yetişemem. Oo. Aha, araba. Oğlum bu araba nereden çıktı lan? Oğlum araba ne kaza yaptım. O adam beni yakaladı. Lan burada arabamı sürüyorum. Araba sürecek yer var, yer var. Bu ne, burada arabamı sürülür ya. Tövbe estağfurullah ya. Ne bileyim oğlum, alan müsait değil burada araba sürmek için. Beni yine yakalayacak. Başka araba sürecek yer yok muydu ya? Bunlar iyice sapıtmışlar yani. Bu nedir arkadaşım ya? Burada arabanın ne işi var ya? Delirtmek adamı ya. Allah'ım yarabbim. Çılgınlar gibi arabayı oraya daracık şey sokakların arasında araba mı sürülür la? <laughs> Allah'ım ya. Delireceğim ya. Bu kim lan? Yumurtacı Barry. Oğlum çok iyi dans ediyor ya. Yumurtacı Barry abi. Bu neymiş? Almak için mi? Morph. Bırak morfu morfu, bizi ileriye götür. Şunu içelim bakalım. Enerji içeceğimizi buradan püfürdüterek koşacağız. Burası biraz değişik gibi geldi bana. Sütunların yeri birazcık kaymış gibi. Burası da bir tık daha böyle daha safe gibi geldi. Daha güvenli. Eskiden böyle daha çok bir şeyler vardı ilk olanlarda, neyse. Ben de diyordum bu merdiven yeri nerede? Merdiven yerinin olduğunu unutmuşum. Ben bu merdivene acayip gıcık oluyor. Acayip gıcık oluyor. Böyle böyle değil yani. Bakayım. Oldu mu? İyi mi? Bilmiyorum. Şöyle koyalım bakalım. Yani hiç güzel olmadı gibi ama neyse. İnşallah çıkarız. Oh be, çıktım güzel. Devam poçokçum. Hı, Kaptan Amerika mı? Eline kalkanı almış. Buradan zıplaya zıplaya çok kolay bir şekilde geçeriz bence. Zıplayınca daha kolay geçiliyor bu tarz yerler. İşte bu. Güzel. Arkadaşlar videoyu likeladınız mı? Yani likeladıysanız sıkıntı yok. Bir de abone olsanız süper olabilir yani. Teşekkürler. Unutmayın ya. Şöyle bir arttıralım abonemizi. Coşturalım Porçoku. Hadi bakalım. Teşekkürler. Şimdi ilerleyelim. Burası neresi? Tabii ki de. Aa bu ne la? Beni yakamazsın oğlum sen. Güzel. Buradan vanacıkları kapatacağız. Bu vanalar standart zaten. Bu Barry oyunlarının olmazsa olmazı vana. Bir dakika, sol taraftaki vanayı da kapatmamız lazım. Son bir vana daha kaldı. O da yukarıda zaten, merdivenin üstüne çıktık mı halledeceğiz biz bunu. Hadi porsuk. Zıpla zıpla kertenkele gibi porçukcuğum hadi. Hadi senin pençelerin kuvvetli yapış. Yolumuza devam edebiliriz. Harika. Şimdi buradan. Oha oğlum var ya. Ha buraya ne oldu lan? Ha delik oradaymış yukarıda. Free game yazısından dolayı buradaki boşluğu göremedim. Bir an korktum ya. Acaba dedim başka bir yere mi gidiyorum? Püfürdet oğlum, yaz günü çok güzel gelir. Püfürdet. Oh gidiyorum. Tam zamanı mıydı yani o kaynak alma satın almasının yani.
Wow, ben geliyorum. Poçuk geliyor. Oğlum bak hiç boşluk yok gibi ama boşluk var ha. Dikkat etmesem aşağı düşürecekler beni. Sarıların üstüne geldim mi zıplayacağım. Zıpladım zıplayacağım. Süper. Bebek bir ejderha. <laughs> Adamın ejderhası da çıkmış. Ah, benim special taktik var burada. Special taktik. Bakalım. Taktiğe gerek kalmadı. Direkt artık kuş gibi oldum ben. Kartal porsuk. Ah, tavalı aşçı Barry de ayağını yerden kesmiş. Oğlum herkes parayı bulmuş ya. Herkes araba almış. <laughs> Allah delireceğim ya. Biri hayır yakalama biri. Oğlum first person mı oynasaydık keşke ya. Yok first person daha zor lan, böyle daha iyi. Üçüncü şahıs mı ne oluyorsa. Hayır hayır yakalıyor beni. Hayır hayır kaç. Oğlum dava. Oğlum ilk hayatımda hiç arabayla davayla biri kovalamamıştı. Ben de arabayla birisine roket atmamıştım. Baya baya fantastik oldu yani. Fantastiko. Hadi oğlum düş artık. Lan düş artık yakamdan ya. Aha. <laughs> Ay, sümük gibi yapmıştı. <laughs> O da arabayla gitseydim. Oğlum çok güzel olur da. Niye bırakmadınız ki? Oğlum buradan var ya, arabayla var ya bir uçsaydım var ya çok güzel olurdu. Bence arabayla yapmaları lazımdı derken. Yanlış yere yapıştım. Çok. Ne yaptım? Kaya. Yanlış yere gittik. Sağdan gideceğiz. Sağdan atayım kendimi. Ha, aynen. Sağdan direkt maille beraber direkt balkona düşeriz diye tahmin ediyorum. Az daha sonra düşüyordum lan. İyi ki en sağdan atlamışım ha. Kozmonot Barry mi? Kozmonot Rusça değil miydi la? Astronot İngilizceydi. İngilizler şey pardon Amerikalılar uzaya çıkanlara astronot diyor. Ruslar kozmonot diyor diye biliyorum ben ama tam tersi. Üstünde de Amerikan bayrağı var. Yani astronot olması lazımdı. Veya Rus bayrağı olması lazımdı. Neyse ben lafa dalarken lazerler tarafından sekiz bin parçaya bölünerekten çok güzel bir iş yaptım bence. Eyvah eyvah hayır az daha tosuyordu lan. Toşmasın. Sonuncuyu da açtık mı bence geçeriz. Süper. Şu an bir sıkıntı yok. Hadi oğlum Porçok. Nereye geldim? Dahtalı bölüme geldim. Dahtalı bölümden sonra boss'la savaşacağız. Boss'u da yendik mi? Bitiyor kardeşlerim. Buradan da kaçmayı başaracağız. Barry'nin araba hapishanesinden de inşallah kaçacağız. Aferin Porçok'cum. Tahtalarla aranda olan e, beceriksizliği yeniden göstermiş oldun. Yani çok beceriksizim ha. Bu tahtalar konusunda hiç şansım yaver gitmiyor. Geçeceğim lan, tak tahtayla geçeceğim. Hiç şey yok yani bunun. İnşallah. Hadi bakalım Poçukcuğum. Oh bir çipi. Evet değerli arkadaşlar, arabayla beraber hamburger ata ata ben bu yarışmayı kazanacağım herhalde. Hapishaneden kaçmayı becereceğim galiba. Yarış sayılır yani, arabayla yarıştığım için. Aklım yarışa gidiyor nedense. Kaç kaç kaç. Sol sol soldaki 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 soldaki, hadi oğlum Porçuk. Hadi oğlum Porçuk az kaldı. Eyvah arabayla tarıyorlar. Eyvah arabanın lastiğini patlatacaklar. Daha yeni aldım dedim oğlum arabayı. Arabaya kaç para verdiğimi biliyor musunuz bu? Dünya parası. Krediye başvurdum ben o arabayı alabilmek için. Evet. Porsuk şampan. Güzel güzel. Değerli arkadaşlar, Porsuk şampan olarak Barry'nin de defterini öldürmeyi başardık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sağdan soldan çıkan videoları izlemeye devam edebilirsiniz. Bay bay. <laughs>